Ben hangi Acun Ilıcalı'yı referans alacağımı bilmiyorum. Acun Ilıcalı bence iki hayat yaşıyor. Bir geçen sene, bir bu sene. Bir yönetici olmadan önce, bir yönetici olduktan sonra. Ben hangi Acun Ilıcalı'yı referans alacağımı bilmiyorum. Ben hakemlerden çok tanıdığım var. Hiçbiri art niyetli değil. Biz onlara güvenmeliyiz diyen Acun Ilıcalı'yı mı referans alacağım? Yoksa ben Türk hakemlerine hiç güvenmiyorum, acilen yabancı hakem getirilmeli diyen Acun Ilıcalı'yı mı referans alacağım? Hangisi? Biri bir, bak bir sene var arada bu söylemlerin arasında. Birisinde yönetici değil, birisinde yönetici. Sorumluluk yok, sorumluluk var. E geçen sene Candaş Tolga Işık'ın programında Manchester United'ı Galatasaray yendikten sonra çok gurur duyduk, Galatasaray çok iyi yolda diyen Acun Ilıcalı'ya mı inanalım? Yoksa sene sonunda yönetime gireceği belli olduktan sonra geçen sene lig şaibeli Galatasaray hak etmedi diyen Acun Ilıcalı'ya mı inanalım? Hangisine inanalım? Hangi Acun Ilıcalı'ya? Avrupa'da kulüp sahibi Acun Ilıcalı'yı mı referans alalım? Yoksa Avrupa futbolundan bir haber, hiçbir maçı izlemeyen, kendi takımının Göztepe maçını bile izlemeyen, o yüzden Şalay'ın pozisyonu on beş saniye sonra gol oldu, Avrupa'da hangi bir maçta böyle bir iptal olmuş diyen adamı mı referans alalım? Hangisini referans alalım? Daha adam kendi Göztepe maçını izlememiş ki. Kendi sizin maçta iptal oldu pozisyon. Bir de yani hani geçtim maçı izlemeyi, adam kurallardan, futboldan da bir haber. Diyor ki on beş saniyede iptal mi edilmiş? Ya kardeşim böyle, böyle bir kural mı var ya? <laughs> VAR hakemi ekranın başında saniye mi tutuyor dönerim dönmem diye? Her hafta canı sıkıldıkça sürekli triodan örnekler veren Acun Ilıcalı'yı mı? Kendi kanalında hakem yorumculuğu yapan Fırat Aydınus'u bile atlayacak kadar trio hastası bir Acun Ilıcalı'yı mı? Yoksa işine gelmediğinde bir akşam önce olduğu gibi Galatasaray'ın pozisyonlarında ortak iki üç tane skoru etkileyecek kararda hemfikir olan trioyu unutan Acun Ilıcalı'yı mı? Hangisine referans alalım?